Selam arkadaşlar. Arkadaşlar, Almanya'da ne kadar yabancı yaşıyor onu soruyorlar. Soruyorlar daha doğrusu. 2023 yılının raporlarını ele geçirdim arkadaşlar. 2023 yılında 84 milyon, 84,7 milyon kişi var Almanya'da. Bunun 12,1 milyon kişi arkadaşlar, bunlar yabancı uyruklu. Yaklaşık 200 bin yabancı Alman vatandaşlığına geçmiş. Onu da söyleyeyim. Yani 12 milyon yabancı var. Bunlardan ayrıyeten 200 bin kişi Alman vatandaşlığına geçmiş arkadaşlar. Vay be. Toplam nüfusun aşağı yukarı 14,6'sı oluyor. 2023 için kaynakları arkadaşlar bunlar. Yani devamlı değişiyor. Onun için söyleyeyim dedim 2023'ün. Böyle bilgileri almak istiyorsanız bana yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani bu sefer 2000, yani şimdi 12 milyon yabancıyla 2023'ü kapatmışız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.